Abi bayram bayram insan hiç Allah'ın falan diye konuşur mu abi ya?
Hakkı Alkan.
Efendim abi?
Ne yapıyorsun?
İyiyim abi, çay içiyorum. Sen ne yapıyorsun abicim?
Ya Hakkı Alkan ne anlatıyorsun kanka? Oraya telefonu koymuşsun balkona. Allah aşkına. Gecenin bu vaktinde ne insanlar ne anlatıyorsun? Teknoloji hakkında ne anlatıyorsun bu saatte canlı yayında?
Sana inanmak istediğin küçük yalanlar söyleyebilirim Ömer.
Ya sana bir şey söylemiyor. Bana sen hiçbir şekilde yalan söyleyemezsin sevgili Hakkı Alkan. Amerika'da gezdin gezdin geldin. Şimdi balkona çıkıp canlı yayınlarda günah çıkarma Hakkı.
Abi vallahi eşek gibi çalıştım ya. Acayip çalıştım yani Amerika.
Ne yaptın Hakkı? Ne yaptın Hakkı?
Ne yapayım bak söyleyeyim.
Bir anlatsana bize Allah aşkına.
Eyvallah.
Amerika'ya gittin. Kaç gün kaldın?
11 gün.
11 gün 11 gün hanıma 11 gün hanıma yok işte ben dijitalciyim.
İkisini.
İşte kızım bak benim bu işim. Benim teknolojinin içine girmem lazım bak kızım. Gibi şeylerle, yüklenmelerle Amerika'ya 11 gün hanımdan izin aldım.
Abi sen Ukrayna'ya giderken öyle izinler alıyorsun ya, ben gerçekten işimi yaptım ya. Her attığım adımı.
Oğlum biz Ukrayna'ya gitmek için izin istiyoruz da biz gidemiyoruz ki.
<laughs>
Bizim izin yani istemek de kalıyor. Biz gidemiyoruz.
Ama sen de çok ciddi gelişme gördüm abi. İlk defa gittiğim bir yerden hiçbir şey istemedim benden. Bu bolluk nereden geldi abi?
Ya gören de Hakkı Alkan bana sen bakıyorsun zanneder ya. Hayırdır ya.
<laughs>
Hayırdır Hakkı. Kim? Sen mi benden çok bir şey istiyorsun, ben mi senden çok bir şey istiyorum? Hadi bakalım.
Ben senden çok şey istiyorum abi. Sen olmasan benim hayatım gerçekten çok eksik kalır.
Ona göre haddini bil. Tamam mı Hakkı Alkan? Böyle Amerikalarda gezip gezip abini arayıp bayramını kutlamayıp ondan sonra hiçbir şey olmamış gibi Sakarya'da canlı yayın açıp vallahi bak yanı başımdasın, yemin ediyorum gelir basarım.
Estağfurullah. Bir şey söyleyeceğim. Sen Sakarya'dasın değil mi? Bu Sakarya Atlı Spor nasıl bir yer abi?
Ya bırak şimdi Sakarya Atlı Spor Hakkı. Biz senden konuşalım. He? Senden konuşalım.
Eyvallah abi konuşalım. Vallahi gezdim yani bak.
Anlat bakalım. Amerika'da ne yaptın?
O
Orucu da orada yedin. Yok jet lag oldum tutamadım orucu falan filan.
seferi olduğun için.
Öyle kendi kendine. Sakarya'dayken iyi, o evde kendi iyi tutuyordun. Ne oldu Amerika'ya gittin?
Bu evde hakikaten rahat tutuluyor. Burada rahat.
Sen Amerika'ya gittin mi değiştin Hakkı ya.
İyi anlamda mı kötü anlamda mı?
Ya sen bir değiştin kanki. Bir şeyler oldu sana ya. O Amerika seni bozdu bu sefer.
Vallahi ama.
Yaramadı sana Amerika. Niye gittin? Amerika'ya gittin. Ne yaptın anlat. Çok yoruldun orada.
Abi ne yaptım? Şirketin vergi işleri vardı. Onları hallettim.
He.
Arabanın resmi işleri vardı. Onları hallettim. Benim sürücü ehliyetiyle ilgili iş vardı. Onu hallettim. Ofise
Ya işte görüyor musun bak Furkan, görüyor musun? Hakkı Alkan'a bak. Burada kendini nasıl Amerika'da şirketin işlerini hallettim. Arabanın işlerini hallettim. Yani Hakkı Alkan lafa da geldim ağlıyorsun. Hakkı Alkan Amerika'da arabası var ya.
Abi araba senin araba. Bir şey söyleyeceğim Ömer. Abi bak gerçekten bu soru cevap videosunda da sordular. Orada da cevapladım. Montajda şimdi. Abi o kadar çok DM'ye geldi ki bak bunu gerçekten konuşalım. Bana şunu söylüyorlar. Ömer'i de al git ve orada video çek.
Kanka benim tüm masraflarımı karşılarsan ben sana Amerika'ya gelirim. Allah Allah, sen video çekeceğim, ben bir de kendi paramla mı geleceğim Hakkı Alkan biraz. Madem beni kullanacaksın bir en azından prodüksiyonu karşıla be.
Seni kullanmak istiyorum Ömer. Peki şey mi, standartların ne?
Ya uçak biletimi alırsın. Oradaki konaklamalarımı alırsın. Ya üç öğün yemek yersek bir öğününü sen ısmarlarsın. İkisini ben kendi paramla alırım. Bir de Amerika uçuşu uzun. Business bilet olursa ben her türlü gelirsin. Beni her türlü kullanabilirsin yani video anlamında.
İsmi U ile başlayan bir arkadaşımız var. Ben de geliyorum dedi. Yani üçüncü kişiye de izin var mı?
Hangi?
Gelsin mi yok?
Sen Uğur mu?
Hı. Yani izin alamadığım için Uğur dedim de Uğur evet.
Sanki ben sana bir şey, ben kendimi bilirim. Ben kendimi bilirim. Üçüncü ne oluyorsa olsun ben kendimi bilirim.
Tamam.
Sen benimkileri hallet.
Bak ekonomi bilet alırım. 3 yıldızlı otelde kalırız.
Al.
Tamam.
Ekonomi bilet olmaz kanki, ben iri adamım yani. O kadar uzun yolu ben yani ben business'la Amerika'ya gidemeyeceksem ben Amerika'ya hiç gitmem.
Adem Metan da geldi. Beni de yaz diye. Nasıl?
Adem Metan da sponsor olabilirse.
O zaman Uğur, Adem Metan artı ben üçümüz seni bir koltuğa sığdırırız abi. Bir business koltuk alırız üçümüz.
Tamam siz mesela ekonomiye gidin, herkes de birer lira üzerine koysun, ikişer lira. Ben şey kanki iyi ki ya bende de birlikte bir şeyler yapmanın bir bedeli olsun be, hakkı para istemiyoruz, bir şey istemiyoruz be kardeş.
Abi ben varım bu işe.
Sonuçta senin kanalını şenlendireceğiz ya.
Gerçekten varım. Tamam mı?
Gene YouTube'dan mangırı sen götüreceksin gene.
Estağfurullah.
Benim orada gözüm yok. Ya ben karın tokluğuna geleyim diyorum kanka.
Tamam. Tamamız abi. Ben kabulüm. Senin vize işlerini halletmemiz lazım.
Tamam Uğur Ünsal da geliyor. Uğur Ünsal, sen, ben, Adem Metan.
Adem. Aynen.
Tamam. Ya Adem Metan'a şeyleri yıkarız ya. Biletleri falan filan. Adem Metan o ağırlığı Adem Metan girer. Sen de 3 yıldız oteli 5 yıldız yaparsın bilet parasından kurtulduğun için. Bitti gitti.
Vallahi billahi öyle dedi. Bak gidişini ben alırım, dönüşünü Uğur alır dedi abi.
Ya ben
Tamam, yemin ederim senin Amerika işi oldu. Şu an tek eksiğimiz var. Vize. Onda ben kızan
vizeyi nasıl yaparız? Senin Amerika ile ilişkilerini nasıl yaparız? He, sen bir gidiyorsun geliyorsun Amerika'ya. Ajan mısın nesin anlamadım zaten ya.
ya bir sus vallahi millet şey yaptı, yanlış anlayacak. Yani ben elim
Ajan mısın oğlum? Hayırdır ya? Hayırdır oğlum?
hızlandırmaya çalışacağım.
Hayır, bizim memleketin ajanı. Yani orada bizim işleri mi çözüyorsun, devletin işlerini? Ne yapıyorsun?
Evet abi, istihbarata çalışıyorum abi. Anlat abi.
<laughs> Ya Hakkı Alkan. Bak Hakkı Alkan var ya. Yani atıyorum biri MİT ajanı olsaydı sen mesela içimizden sen MİT ajanı olabilirdin.
Abi konuyu dağıtabilir misin sana zahmet?
Oğlum ne var bunda Allah Allah. Sanki bilmiyoruz mu?
Yani konu nereye geldi ya? Diyor ki Muskar da gelsin diyenler var abi.
Kanka muskarı Amerika muskarı kaldıramaz ya.
Niye abi, adam orada 6 ay çalışmış bu arada. Acayip biliyor bu arada. Her şeyi biliyor.
Onlar sistemi, onlar yalan o kadar absorbe edemezler yani. Biz Mustafa'nın yalanına alıştık, anladın mı?
Abi vallahi çok heyecanlandım ha. Yaparız bu işi. Seni nereye götüreceğim merak ediyor musun?
Olabilir.
Mesela Amerika'da nereye gitmek istiyorsun?
Nereye? Kanka ben Amerika'da nereye gitmek istiyorum biliyor musun? Las Vegas'a.
Tamam, o Las Vegas'ta var ya, taksicilik yapacak kadar iyi biliyorum orayı. Öyle söyleyeyim sana.
Değil mi? Las Vegas güzel.
Çünkü her sene Ocak ayında CES var, fuar. Oraya gidiyordum. Ondan sonra Amazon'un özel bir etkinliği oluyor. Oraya gidiyorum. En az 3 kere falan gidiyordum. Yani her şeyini biliyorum. Bu arada küçük bir yer.
Hı.
Her şeyini biliyorum abi. Tamam. Bu arada Las Vegas var ya, otelleri en ucuz olan yer. 5 yıldızı 4000 odası olan Chico.
Çiko. Bak Hakkı abi sıkıyor gene, gel.
<laughs>
Çiko. Gel gel Çiko. Hakkı abi uyduruyor gene şimdi, gel.
Tamam, Las Vegas okey. Çok sıkmayayım. Las Vegas, Los Angeles abi. İki Los Angeles'te.
Kanki şey diyeceğim ya.
Hı.
Filistin'le alakalı paylaşımlarımı Instagram siliyor.
Yok artık.
Yemin ederim toplum kurallarına aykırı diye iki tane story'mi sildi.
Onu itiraz ettiğin zaman açıyorlar ama yani aklıma da kötü şeyler geliyor yani, bilmiyorum ya.
Ne için böyle bir şey yapıyorlar?
Yani şundan dolayı abi, konu bir anda değişti ama yani ben açıkçası bilmiyorum. Şimdi Facebook'un kurucusu Mark Musevi bir aile. Yani bilmiyorum. Yani bilmiyorum mesela şu aklıma gelmişken söylüyorum mesela
Omar yazdım. Onu da bu kafaya yazdım. Neyse.
yani korkunç yani abi. Sen itiraz et, ona cevap verirler, açarlar. Çünkü Selçuk Bey'in
Abi bunlar da şerefsiz yani. 2-3 defa daha yap böyle kaldıysa bu sefer hesabımı da kapatırlar.
Büşra kasıtlı yapıyorlar demiş. Yani bir bot kurmuşlardır kesin abi. Mesela şey videosunu Twitter'a yüklemeye çalışıyorlar. Yüklenmiyor dedi bir arkadaşım da. Yani benim paylaşımlarımda herhangi bir sorun yok ama mesela nasıl bir paylaşım yapmıştın abi?
Abi işte terörist İsrail yazdım falan filan. Bir de bunların bir oynadıkları video vardı ya. Onu falan.
Evet. Heh. Onu algoritmaya tanıtmışlar. Onu paylaşınca şey yapıyor, kaldırıyor otomatik olarak ama yani dediğim gibi abi bilmiyorum, aklıma böyle kötü şeyler de geliyor.
Neyse. Yayını böldüm. Öpüyorum.
Estağfurullah, iyi ki geldin. Amerika işini planlıyorum ben.
Efendim?
Amerika işi bende.
İşin şakasındayız kanki ya.
Yok yok vallahi o kadar çok mesaj geldi ki bak.
Bedavada olur. Ben gelirim. Bedavaya gelirim yani.
Tamam. Adem Metan ayarlıyor, Uğur ayarlıyor. Tamam.
Herkese hayırlı geceler. Tekrardan iyi.
Sağ ol. Eyvallah. Hadi görüşürüz. Çiko'ya iyi bak. Hoşça kal.
Hakkı yeter artık. Kendi yayını da kapat.
Tamam kapatacağım. Senden sonra kapatacağım söz.
Hadi hayırlı geceler.
Hayırlı geceler abi. Sağ olasın. Dostlar kapatalım.